Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha karşınızdayım. Nefes nefese can canayız. Sevgiyle beraberiz. Sevgi köprüsünden geçerek sevgiyle sevginin olduğu yerde buluşuyoruz sizlerle. İyi ki benimlesiniz. İyi ki birlikte sevgi yumağı yapıyoruz. İyi ki birlikte sıcacık kucak kucağa oluyoruz diyorum. Hepinizi sevgilerimle selamlıyorum. Mutluluklar, güzellikler, masalsı, destansı aşklar yaşamınıza aksın. Sağlık, sıhhat, hayırlı, güzel Ramazanlar diliyorum ve falıma başlıyorum. Boğa burcundayız. Ee, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumdan gelmeyi sakın ve sakın unutmayın. Yükselen boğalar, e, Güneş burcu boğa olanlar, Ay burcu boğa olanlar, hepiniz gelin buraya sevgiyle sarmaş dolaş olmaya diyorum. Hepinizi seviyorum. Bakın finansal sıkıntılarınız var sevgili boğalar. Bu enerjiyle giriyorsunuz. Biraz sıkılmışsınız. Finansal sıkıntılar nedeniyle maddesel konularla ilgileniyor olabilirsiniz Nisan ayına girerken. Nisan falı e, açıkçası e, ve Nisan ayı biliyorsunuz ki yirmisinden sonra e, boğaların ayı oluyor. E, Mayıs'ın yirmisine kadar e, boğaların ayı oluyor burada. E, ve e, Nisan ayında e, doğum gününüz var. Mutlu kutlamalar yapacaksınız. Bakalım falınızda ne kutlamalar var. Evet sevgili boğalar. E, şöyle söyleyeyim. E, siz de e, size çok sadık bir sevdiğiniz var ve isminde E harfi var. E harfli bir insanın sizden beklediği haberler, sizinle birlikte olma isteği çok fazla. E harfli birinden gelecek e, güzel bir adım var size. Güzel bir hareket var, sevgi dolu mesajlar var. Ama karşısında bu insanın da sizden beklediği bir şeyler var. Bunu söyleyelim sevgili boğa burçları. Yüreğinizin yolunda atacağınız küçük bir adım size bütün kapıları açacak sevgili boğalar. Yüreğiniz çok kararmış, içinize sıkıntı çökmüş, bu sıkıntıyı atmaya çalışıyorsunuz. Bazı olaylar yaşıyorsunuz. Bu arada sevdiğiniz insanlardan bir kayıp yaşayabilirsiniz, bir üzüntü yaşayabilirsiniz. Bunun haberi var sizde. Bir kaybınız olabilir ama bir yandan da sevinciniz olacak. Çok da güzel bir yüz var açıkçası. Erkek yüzü var. Eğer bekar boğalar varsa hayatımın aşkı diyeceğiniz insanı buluyorsunuz sevgili e, bayan boğalar.
diyorum. Sevgili kızlar, bekar kızlarımız varsa sevdiğiniz insanı buluyorsunuz. Beyler siz de öyle. Sevdiğiniz insanı buluyorsunuz. Telefon trafiği var, konuşma var ve e, bir insanın yoldan gelmesi, karşı karşıya hislerinizi dökmeniz var burada. Böyle gözüküyor. Ördeğiniz var. E, bunu söyleyelim. E, dileğiniz kabul oluyor açıkçası. E, aile mutluluğu, sevdiğinizle yan yana gelmenin mutluluğu var burada. Ama dediğim gibi bakın burada birisi var, hasta gözüküyor, taşı çıkmış. E, birini kaybedebilirsiniz. E, bunu da söyleyelim. Beyaz güvercin var, barış, sevgi, bir araya gelme var. Ayrı olduğunuz, çok özlediğiniz bir insan var. Hayalleriniz var, yollarınız var. Kısa süresinde yollarda gözüküyorsunuz. İnşallah dileğiniz olur sevgili boğalar. Bazılarınıza da yollardan gelecekler var. Küs olduğunuzda barışma var. Özellikle bunu söyleyelim. Dileğiniz oluyor. Bunu da söyleyelim. Dileğiniz oluyor. Çok mutlu günler geçireceksiniz. Beklediğiniz haber geliyor. Ee, beklediğiniz muradınız oluyor. Ee, at figürleri var burada. Dilekleriniz oluyor. Maddi finansal konularda yolunuz açılıyor. Açıkçası bir fırsat ayağınıza gelecek. Ee, bunu da söyleyelim. Ee, açıkçası e, ve e, Y, E harfi var. Böyle birinden haber alabilirsiniz. Barış geliyor, konuşma geliyor, dostluk, sevgiyi tekrar canlandırma ve e, bir şeyden emin olun bu sevgili boğalar. Sevdikleriniz size sadık. Gerçekten sadıklar, hem dostlar. İrili ufaklı haberleriniz, finansal konularda maddi olanaklar geliyor. Ee, ve e, erkek boğalar yola çıkıyorlar sevdiklerine gitmek için. Çantalar ellerine alınmış, e, yollar açılmış e, ve yola doğru gidiyorsunuz sevdiğiniz için. İki ayrı dileğiniz, birisi önce birisi sonra olacak. Ama çok güzel bir karşı karşıya gelme, konuşma, her şeyi dökme var e, diyebilirim sevgili boğalar. Bir anahtarınız var. Anahtar deliği böyle. E, bir kapınız açılacak. E, gerçekten de şans, evlilik adına bir kapı açacaksınız. Yeniden birleşme, yeniden bir olma var. Şans kısmetiniz dönüyor. Maddi anlamda olsun, sosyal hayat, e, aşk hayatınız olsun, duygusal hayat. Hepsi birleşiyor. Güzel şansınız Nisan ayında gülecek diyorum. E, şans size geliyor diyorum. Bakın burada da kaygılar çıkmış. Gerçekten çok kaygılısınız, çok üzgünsünüz, çok durağansınız. E, aşırı derecede gereksiz endişeleriniz var, e, korkularınız var. Ama e, Nisan'ın sonunda ne olur diye soruyoruz enerji kartlarına. Bir sözleşme, bir anlaşma var. Bir e, sözleşmeye, anlaşmaya imza atmak, yeniden evlenmek olabilir.
E, ya da bir işle ilgili anlaşma olabilir. Çok güzel bir fırsat. Sözleşme, anlaşma, işle ilgili olabilir. E, güzel sözleşmeler, anlaşmalar var. E, dediğim gibi e, güzel anlaşmalar yapabilirsiniz. E, sevgiyle bu anlaşmalara uyabilirsiniz e, diyorum. Sizleri de e, seviyorum. Bakalım e, sizlerde neler var. Sizlere de bir ben sen kartı yaptık. Burası boğa burçları için erkek veya kadın kendinize göre alın. Burası karşınızdaki insan, beklediğiniz insan olabilir. E, neler düşünüyor, neler istiyor bakalım. E, sevgilisi olanlar için, olmayanlar için de gelecek olabilir. Hani e, böyle bir durum var. Bakalım e, Tanrıça kartımızı çektik. Ay kartımızı çektik. Enerji kartlarımızı söyledik zaten. Arınma var. Vücudunu ve bedenini temizleyecek bir arınmanın zamanı geldi diyor. Siz sevgili boğalar, sizler de koç kardeşlerim gibi e, ruhunuzu arındırıp e, meditasyon yaparak bedeninizi temizleyin. Gerçekten kalbinizin ne istediğine karar verin ve yönünüzü belirleyin. Yoksa kaybedeceksiniz dedim. Ee, uyanış var. Olay ve kişilere farklı açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli sevgili boğalar. Kendiniz olmanız gerekiyor. Ve e, olay ve kişilere farklı açıdan bakmanız, onlara da hak vermeniz ve e, geçici bir duraklama yaşadığınız dönemdesiniz. Ama bundan çıkıp harekete geçmeniz gerekiyor sevgili boğalar. Bakalım ne diyor? Kişisel koruyucu meleğinden yardım al, E, dedi burada. E, karşıdaki insan kişisel koruyucu meleğinden yardım almak istiyormuş aslında. E, ve hiçbir isteğinin geri çevrilmeyeceğini, saf enerji seninle diyor size. İyi kalbin ve içindeki sen sana rehber olacak sevgili boğalar. Bir isim ver, her istediğinde yanında zaten diyor. Seni duyar ve hep senin iyiliğin için çalışır. Meleklerinden her zaman yardım dileyebilirsin sınırsızca. Zor anlarda ve her koşulda korunduğunu bil dedi. Yani e, sevgili boğa burçları, karşıdaki insan sizinle olmaktan çok şanslı ve koruyucu bir tarafla gelecek. Ve her defasında korunduğunuzu ve e, sizi koruyup kollayacağını söyleyen bir insan bu insan. Ve e, Yüce Rabbim tarafından da korunuyormuşsunuz. Karşı taraftaki insan da korunuyor. E, bunu söyleyelim. E, ve o insanın korunduğunu ve sizin de onu koruyacağınız gözüküyor. Yani e, boğa burçları sevdiklerini koruyacaklar. E, sizde bir ayrılık var sevgili boğalar. Ayrılık kartı geldi. E, belki de evlisiniz, artık evlenmek, e, ilişkiniz bitme durumuna gelmiş. Bu durumda olanlarınız var.
Bu ayrılık hayrına olacak. Sana yaşam dersi verecek. Enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjiler çağırır. Bittiyse sevin. Yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın. Ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor dedi. Evet sevgili boğa burçları, belki de bazılarınız boşanmak için adım atacaksınız. Sevgi kalmadı, anlaşma kalmadı, huzur yok. Bir yerden sonra yürümüyor diyorsunuz. Ayrılıp belki de başka bir sevdiğiniz var, oraya gideceksiniz. Ee, bu ayrılık hayrınıza olacak dediği gibi e, yeni bir aşk bazılarınız için, sevgilisi olmayanlar için kapınızı çalacak e, ve e, bu size mutluluk getirecek sevgili boğalar. Diyebilirim ki bir boşanma veyahut da bir kayıp var ailede, bunu da söyleyelim. Bir ölüm var. E, bu e, uzak bir akrabanız olabilir ya da bu ölüm çıkması yeni bir başlangıç yapma olabilir. Ya da yakınlarınızı ziyaret amaçlı gittiğiniz bir e, kabir ziyareti de olabilir diyorum. Hangi şekilde uyarsa öyle alın. Ama güzel dilekler var. Manevi açıdan da maddi açıdan da şansınız açılıyor. Ee, anahtar kapısının deliği gözükmüş. Orada anahtar oradan girecek. Kapıyı açacaksınız. Finansal rahatlama geliyor Nisan ayında. Bolluk bereket sizinle olsun diyorum. Sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın, sevgide kalın, sevgiyle kalın.